Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Abdullah.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber Akinator'da dün çekmiş olduğumuz şeytanın oğlu diye adlandırılan Benjamin'i bulup bulamayacağını test edeceğiz. Hemen başlayalım. Hayır. Oyun başlıyor. Karakterin erkek mi? Evet. Hayır değil. Evet. Hayır. Hayır, herhalde değil, o tiple 30 yaşından büyük olamaz. Şarkıcı mı? Hayır değil. Boş boş oturuyor. He, filmde oynadı mı? Bunu bilmiyorum. Bilmiyorum diyelim şuna. Sayılır diyelim de ha, YouTuber diyelim, evet. Bir hesaplayayım ben şöyle. Karakterin 7 numarayla mı oynamakta? Hayır. Neyini hesaplayayım ki? Bekar mı? Nereden bileyim ben? Ama herhalde kimse salakla evlenmez. Onu bilmiyorum. Bilmiyorum diyelim. Nereden <laughs> bileyim ya? He, ilgisi var mı? Illuminati ile ilgisi var mı diyor. Aslında pek bilinmeyecek bir şey. Ekrana bakıp gülüyor sadece. Olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum diyelim. Ama herhalde değil ya. Ya bilmiyorum diyeyim, en doğrusu olur. Karakterin piyano çalıyor mu? Hayır. PewDiePie'yle bir ilişkisi var mı? Merak ettim dedim, belki PewDiePie de hani videosunu çekmiştir onun. Ama PewDiePie böyle bir video çekmemişti. Hayır, hiçbir ilgisi yok. Hayır değil. Evet. Hayır. Hayır. İşte bak bunu bilmiyorum. Amerika'da mı değil mi? Nigma kanalından izlemiştim de unuttum. Bilmiyorum diyorum. Evet, sarı saçlı. Bilmiyorum. Herhalde diyelim. Pek uzun değil. Herhalde. Hayır. Aa, buldu sanırım. Bakalım şöyle. Herhalde bilemez. PewDiePie diyor. Hayır. Evet diyelim, bakalım bulabilecek mi? Ne PewDiePie?
Hadi ya sen de. Heh. Hayır tabii ki de. Ne buluş, oturmak ve buluşsa. Sporcu mu? Hayır. Canlı yayın yapar mı? Videolarını canlı yayında yaptığını ya da yapmadığını, canlı yayın değildir herhalde. Aksam falan bilmiyorum diyeyim en iyisi. Hayır. İşte bunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Herhalde değil. Herhalde değil diyorum. Heh. İtalya'da yaşadı mı? Bilmiyorum diyelim. Evet. Bilmiyorum. <laughs> Hayır tabii ki de. 1 milyondan fazla abonesi var mı? 1 milyondan fazla abonesi yoktu. Ama maalesef. Hayır. Tek heceli mi değil. 20 yaşından büyük mü? Herhalde değil ya. Ya şeyle 20 yaşından büyük olamaz. Siyah saçlı mı? Hayır. İşte bak Hollanda'da olabilir ama emin değilim. Bilmiyorum diyelim. Hayır. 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 Ha. Var mı? Yok herhalde ya. Televizyonda değil, bilgisayarda gördüm. Onunla diyor. Müzik yapıyor mu? Hayır. Hadi bakalım, belki bulmuştur. Hayır. Son bir kez daha devam edelim, bakalım bulabilecek mi? Yine de pek sanmıyorum bulacağını. Evet ya, sarışın. Evet, bilgisayarla çalışıyor. Hayır. Gerçek adıyla tanınıyor. Herhalde diyelim. Hayır. Mavi gözleri var mı? Yoktu. Çünkü hani gözlerini yakınlaştırınca havaya kaldırdığında kahverengiydi. İngiliz mi? Nereden bileyim? Evet var.
Hayır. Herhalde diyelim. Hayır. Sayılır. Pek uzun değil. Herhalde değil diyelim. Şarkı söylüyor mu? Hayır. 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 Karakterimizi bilmesi çok zor. Sadece oturuyor. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır. Bu soruyu daha önce de sordum. Hayır. Saçını hiç boyattı mı? Ekranın başında oturmaktan vakit bulamamıştır. Korkunç mu? Evet. Kılıç kullanıyor. Yok. Heh, bak. Şeytanın oğlu diyorlardı. Ya şimdi Tanrı'nın oğlu mu? Herhalde desem olmaz. Bilmiyorum mu desem? Herhalde diyeceğiz mecbur. Ya bilmiyorum dedim. Nereden bileyim? Hayır, herhalde Poppy bulacaktı. Evet deseydi. Evet bak, korkuyu falan sordu. Poppy bilecekti. Ama değil. Müzikle alakası var mı? Hayır, Poppy değil diyorum. İngiltere'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Heh, buldu. Kesin Poppy. %100 Poppy buldu. Aa, buldu. Benjamin ben. Buldu ya. Düşünüyorum. Evet. Nereden bildi ya? Adam gün boyu ekranın önünde oturuyor. Keşke şöyle bir soru da sorsaydı. Karakterin ekran başında oturmaktan başka vakit bulabiliyor mu? Nasıl buldu ki ya? YouTube kanalı var mı? Milyon abonesi. Korkunç mu? Ha, Tanrı'nın oğlundan belki biraz şey yaptı. Ben onu bilmiyorum dedim. Ama ya öyle biliyorlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.